Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ı P U B G Mobile gibi olsaydı adlı videomuz var. Azat ne bu hazırlamış. Onu da buradan çok teşekkür ederim. Hemen başlıyoruz. Evet. Hı hı. Arkadaşlar bu Brawl Stars'ın YouTube'daki yeni reklamı. Tara'nın tersi Brawl Stars şeyi. Ne olacak? Bu kom şey bu P U B G ile ne alakalı? Ne oluyor lan? Ya. <laughs> Bu intro muydu lan? Selamlarımı iletiyorum. Çok iyiymiş. Vallahi. Evet. Supercell P U B G'yi böyle yapmış olurdu. Mobile Brawl Stars. <laughs> Jesse, Spike Crow. Çok iyi olmuş. Taret var arkada. Loading. Orada da loading var ya. Cin. <laughs> Completed. Hı, tam yapmış ha. Tam olmuş ha. Bayağı iyi olmuş abi. Brawl Pass burada, dükkan orada, Mega kutu orada. Burada nasıl? Ulti nasıl? Ulti nasıl? Hı. Buranın ne farkı var? Aa, böyle maça giriyorsun. Çok iyiymiş. Bir dans coştu koltuğum. Dın dın dın. <laughs> Ne güzel dans ediyor ya Colt. Kıvır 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 kıvır. Arkadaşlar bu dans kısmı geçeceğim. Poco diyor ki loading completed, ne olacak maç? <laughs> Ne yapıyor lan? <laughs> Atlayayım. Atlıyor uçak. Atladı. Çok iyiymiş lan. Oha. Tamam, bu atlama kısmını geçelim. Ne oldu? Hı.
Ne olacak? Drop düştü burada. Haritayı da burada gösteriyor. Heh, git ona. İçine bak içine. Bu bu kadar mıydı? Evet. Hemen başka bir videoya geçeyim ben. Arkadaşlar bir Brawl Stars animasyonuyla karşınızdayım. Ne diyorsun ya? Anlamıyorum seni. Geç. Heh, Dynam. Mike. Evet bakıyorsun. Dur. Heh, ses geliyormuş. Brawl Stars Prize. Lan para mı çıkacak? Dynamite. Biraz kısacağım. Çok iyiymiş. Brawl Pass. <laughs> Brawl Pass mı aldın? Win. Kazandın. Arkadaşlar reklam. Reklam gittim. Win dedi. Free. Ücretsiz kısım. Bu, bunlar win demeyecek kesin. Bu şey almamış. Almıyorsan gelme kardeşim. Brawl Pass almıyorsan gelme. Öksürdü ya. O zaman ne bombacı? Bombacı mülayim koş. Yılan. Bak orada yılan var. O, o tüccar olsaydı keşke gel. <laughs> Çok iyiymiş. Kör oldu galiba. Artık o da bir engelli. Ne yapıyorsun ya, oraları çiziyorsun? Ya nani kardeşim? Ne yapıyorsun lan? Oo. Güzel. Yeni bir Brawl Stars sana animasyonu.
Bu işi en iyi sende kim yapar? Carl yapar. Dynamike yapabilir. Ee, Jack yapar bir de. Bu yapmaz. Penny yapmaz. Ha, soygun mu oynuyorlar bunlar? Ha, soygunda bunlar şey yapmış. Hatta bunlar eski kasa ya oyundaki. Brawl Stars'ın eski oyuncularından kim kaldı be? Hepsi on bin kupa olup sildiler. Şimdi kim gelecek?
Nothing to salvage.
Pam Colt falan.
Too pretty for pain.
Kamera kayıtlarına mı bakacaklar?
Hey, watch it! Oh, that's gotta hurt.
Ona bak. Piper, Poco. Barley orada garson.
That'll teach you.
Bakalım. Ne yapıyorsun? Ne böyle soygun chatler olur ya. Masaya vurur yemek isteriz diye. Çok efsane olmuş. Yeah. Piper.
Oh my stars. This ain't my first rodeo.
Bunun eski sevgilisi zaten.
No, I'm in charge. You wanna brawl? What was that? No one beats Bubble. Not funny.
Uyarıyor. Barley.
What was that? This is too easy. Watch out, here I come. That's gotta hurt.
Oo, bunu bulana bir milyon.
Number one.
Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Orada bir internet gitti.
Another round.
Ho ho ho. Ne gülüyorsun lan?
Watch and learn.
Carl ne yapıyorsun Allah aşkına? Kaç dakika oldu? Arkadaşlar bu da son animasyon olsun. <laughs> Ne yiyorsunuz? Wow. Demek ki tadı güzel. Barley de mi yiyecek? Penguen kardeşler.
İkisi de güldü. Acılı sos mu yoksa o zehirli bir şişe mi? Güzel mi demek istiyor? Zaten o ölünce diğerleri geliyor ki. Var nasıl uyuyor ya? Arkadaşlar ya, Brawl Pass'ın tüccar galisi geldiğinden beri yılan şey oldu ya.
Ouch! That hurt. What was that? Ah, another
Kaç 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 kaç.
Oh no! What was that?
Saldırmak İnternet gider, şuradan bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar e, internet bayağı sıkıntı oldu. Arkadaşlar abone olun, like atın, videolarımı izleyebilirsiniz. Böyle videolarım var güzel güzel. Hepsini izleyebilirsiniz. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Arkadaşlar. Ama o butona bas. Unutma. Bye.